Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün konumuz Annabelle. Çalıştım, notlarımı aldım. O zaman başlayalım. Uzun uzadıya Annabelle'i anlatmak istemiyorum. Annabelle herkes biliyordur zaten. Lanetli bir bebek. Daha detaylı bir bilgi almak isterseniz Işıl Işık'ın kanalındaki videoyu şuraya bırakacağım. Yapabilirsem, yapamazsam aşağı link koyarım. Onda Annabelle'in, bu lanetli bebeğin, bir sürü filmlere konu olan Annabelle'in nasıl gerçek hayata dayandığını, 1900'lü yıllarda olduğu saptanmış bir gerçek. Annabelle lanetli bebeği, Annabelle Korku Seansı 1 ve 2, Ruhlar Bölgesi, The Amityville Horror, Türkçesi Dehşet Evi Korkusu olan ve bunun gibi birçok filme aslında ilham kaynağı olmuş bir bebek. Ve bu lanetli bebek daha çok Korku Seansı filminden bize hani aşina, işte çünkü Korku Seansı'nı çoğumuz izlemişizdir eğer benim gibi korku filmi hayranıysanız. O da zaten gerçek hayata dayanan Ed ve Lorraine Warren çiftinin, bu paranormal olaylar hakkında araştırma yapıp insanlara yardımcı olan bir çiftin nasıl ailelere yardımcı olduğunu konu alan bir filmdi. Yani Annabelle'i, daha doğrusu kendi filmini izlemediysek bile Annabelle olarak diğer korku filmlerinden en az bir tanesini izlemişizdir. Ya Annabelle gerçekten kaçmış olabilir mi? Bugün bu sorunun cevabını arayacağız. Connecticut'taki esrarengiz şeylerin sergilendiği bir müzeden ve Annabelle'in de, yani bu lanetli bebeğin olduğu müzeden Annabelle'in kaçtığı sosyal medyada 14 Ağustos'ta viral oldu. Twitter'da trendlere girdi. Hatta buralara bırakırım. Türkiye'de bile böyle hesabını Annabelle hesabına çevirip böyle işte Türkiye'den selamlar, işte burayı çok sevdim, Türkiye'den geri dönmeyeceğim tarzında tweetler atıldı. Bilmeyenler için Annabelle Warren Occult Museum'da sergilenen cansız bir bebek. Lanetli olduğu iddia edilen şeytani bir bebek. Warren Occult Museum'da Ed ve Lorraine çifti tarafından kurulmuş bir müze. Ed ve Lorraine çifti zamanın en ünlü profesyonel ve paranormal olayları araştıran araştırmacılar diyebiliriz sanırım. İnceleyen insanlardı. Hatta onların ünlenmesi 1975 yılında New York'ta bir haunted dediğimiz, yani bu şeytani şeylerin dadandığı bir evi araştırmalarıyla başlıyor. The Amityville House. Bir sürü korku filmine ve kitaplara ilham kaynağı oluyor ve Ed ve Lorraine çiftinin de Ünlenmesini sağlayan bu oluyor. Hatta korku seansında zaten Ed ve Lorraine çifti de direkt oynuyor ve filmin sonunda da gerçek Ed ve Lorraine çiftini gösteriyorlar. Ann Doll aslında Annabelle Higgins tarafından sahiplenilmiş bir bebek ve New England Society for Psychic Research Facebook sayfasına göre bununla ilgili Annabelle'in gerçek haliyle ilgili bir fotoğraf bırakmış. Onu da buraya bulursam bırakacağım. Şimdi Ed ve Lorraine çifti öldüğü için şu anda müze kullanıma açık değil maalesef. Ve Atlas Obscura tarafından, hani onun tarafından söylenene göre 2018 yılında kapanmış müze. Monroe Sun adı verilen birisinin dediğine göre de Ed ve Lorraine çiftinin damadı Tony Spera, yani müzenin yerleşebilmesi için başka bir yerleşke arıyormuş. Evet, gelelim bu söylentiler gerçek mi? Annabelle gerçekten kaçmış olabilir mi? Şimdi bu Annabelle'in kaçtığı söylentisi ne polis raporlarında, ne hortlak videolarında, ne spiritüel görüntülerden ne de Spera'dan gelen çılgın bir arama ya da bir çağrı sonucu olan bir şey değildi. Bu söylentilerin sebebi yanlış çeviri. Yani evet, kulağa aşırı saçma geliyor ama yanlış bir çevirinin kurbanı olunmuş. Yani aslında olayın iç yüzünü öğrenince yani neden insanlar bunu araştırmak yerine bu kadar korkuya kapıldı diyebilirsiniz. Bir Hollywood muhabiri Annabelle filminde Mia karakterini oynayan Annabelle Wallis'la bir röportaj yapıyor. Annabelle Wallis, Tom Cruise'la The Mummy isimli bir filmde oynuyor ve röportajı yapan muhabir ona Tom Cruise'la oynamak nasıl bir histi, kaçış sahnesinde nasıldınız tarzında bir soru soruyor. Bu kaçış kelimeleri bir de Annabelle kelimesi bir araya gelince bu İngilizce çeviri neden böyle oldu dersiniz. Çünkü hani çoğu kişi İngilizce biliyor. Çin'den ötürü. Yani Çince'ye çevrilince bu röportaj Annabelle ve kaçış kelimeleri yan yana gelince ve yanlış bir çeviri kurbanı olunca Annabelle'in kaçtığı spekülasyonları ortaya atılmış. Annabelle'in kaçması bu kadar hani bu yanlış çeviri olmadığını düşünsek bile zaten imkansız bir olay. Her ne kadar böyle paranormal şeylere inanmayı, araştırmayı, okumayı, filmler izlemeyi falan sevsem de tamamen cansız bir objeden bahsediyoruz. Cansız bir obje. Hani hareket eder, nasıl eder? Yani zaten maddelerin eylemsizliği vardır. Duran bir cisme bir etki olmadığı sürece durmaya devam eder. Hareket eden cisim hareket eder. Bir eylemsizliktir bu. Fakat nasıl hareket eder? Mesela rüzgar gelir, böyle yan yatar. İşte ne bileyim düşer, bir şey olur. Birinin kolu değer, böyle kalır falan gibi. Ama hiçbir cansız obje müzenin burasından dışına çıkamaz mantık olarak.
Ama gerçekten korku sebebi o kadar şey ki çünkü Annabelle hakkında yüzlerce film yapılmış. Neyse ben daha fazla uzatmayayım. Kısacası Annabelle tam bir fiyasko. Gerçek değil. Annabelle kaçmadı arkadaşlar. Boşuna korkmayın. Sadece Çinlilerin yanlış bir çevirisinin kurbanı olduk. Eğer videoyu beğendiyseniz lütfen beğenin ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.